Arkadaşlar verilen ifadenin deltasını hesaplayalım. Delta b'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı ne olarak hesaplanır? C olarak hesaplanır. Şunlar birbirine artı yaptı. sekiz, üç ile çarparsam burası da yirmi dörttür. kırk dokuz ile yirmi dört toplandığında elli üç ne yapacaktır? yetmiş üç yapacaktır. Bu durumda kökler şuna eşittir. Burası eksi b artı eksi kök delta bölü iki a olmalıdır. Eksi b ifadesi burada eksi yedidir. Burada artı eksi kök yetmiş üç vardır. Ve alt tarafta da ne bulunmalıdır? iki a yani dört bulunmalıdır. Bu durumda arkadaşlar eksi yedi artı kök yetmiş üç bölü dört ifadesi köklerimizden biri olacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar sekiz x kare ifadesi burada sekiz x ile x'in çarpımı olarak yazılsın. Buradaki sekiz ifadesini buraya eksi sekiz ile eksi birin çarpımı şeklinde yazıyorum. Çapraz çarpımların toplamı eksi altmış beş x'i verdi. O halde bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali sekiz x eksi bir çarpı x eksi sekiz eşittir sıfır ifadesidir. Bu durumda burayı sıfır yapan x değeri x eşittir sekiz, burayı sıfır yapan x değeri bir bölü sekizdir. Yani ben buradan bir bölü sekiz virgül sekiz elde ederim. Sorumun doğru yanıtı A seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki iki A B ifadesi eksi iki B ile eksi A'nın çarpımı şeklinde yazılır ve toplamları da buradaki ifadeyi verdiğinden kökler burada x eşittir iki B ve x eşittir ne olmalıdır? A olmalıdır. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar ax kare ifadesi burada ax ile x'in çarpımı şeklinde yazılırsa ve burada arkadaşlar bakın ne var? Eksi şu ifadede eksi a kare x artı x var. Şimdi bunu elde etmek için buraya bir yazıyorum. Artı x geldi. Buraya da eksi a yazdığımızda çarpımlar eksi a'yı verir. Çapraz çarpımlar da ortayı verir. Yani bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali ax artı bir çarpı x eksi a eşittir sıfır ifadesidir. Dolayısıyla buradan şu ifadeyi sıfır yapan x değeri a, bu ifadeyi sıfır yapan x değeri eksi bir bölü a olarak elde edilir. Bu durumda arkadaşlar sorunun doğru yanıtı B seçeneğidir. Arkadaşlar burada delta ifadesi hesaplandığında b'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı c ifadesini hesaplamalıyım. Bu ifadenin sonucu ne yapar? yirmi gelir. Bu durumda kökler x bir ve x iki şu şekilde bulunuyordu. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a şeklinde bulunuyordu. Eksi b ifadesi burada ikidir. Artı eksi burası ne yapar? Kök yirmi yapar ve alt tarafta da iki mevcuttur. Bu ifadeyi biraz daha düzenleyelim. iki artı eksi burası iki kök beş ve siz bu ifadeyi ikiye bölüyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar burası bir artı kök beş ve ne gelecektir? bir eksi kök beş gelecektir. Yani doğru yanıt A seçeneğidir.
Arkadaşlar delta'yı hesaplayalım. Delta B'nin karesi eksi dört çarpı A çarpı C ifadesidir ki buradan da yirmi dört elde edilir. O halde kökleri şu şekilde yazabilirim. Eksi B eksi altı artı eksi kök delta kök yirmi dört bölü iki A yani iki. Bu durumda eksi altıyı ikiye bölersem eksi üç artı eksi şu ifadenin değerinin iki kök altı olduğunu biliyorum. iki kök altıyı ikiye böldüğümde burada kök altı oluşacaktır. O halde doğru yanıt C seçeneğidir.
Yukarıdaki görselde karenin köşelerindeki kutulara içteki çemberin içerisindeki işlem uygulanıyor. Buna göre x'in alabileceği değerler kümesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Ne yapıyoruz? P ile U'yu çarpıyoruz. Sonra Q ile V'yi çarpıyoruz. Topluyoruz ve sekizi veriyor. E çarpalım. Bununla bunu çarparsak ne olur? X kare, üç x, iki x daha beş x. Ondan sonra üç kere iki nedir? altıdır. Buna ne yapıyorum? Şuraya ilave ediyorum. Çarpalım. Ne olur? X kare olur. beş x, on x, on beş x, on beş x artı elli neye eşit? sekize eşit. E bunu düzenleyeyim. iki x kare var. Şurada ne var? yirmi x var. elli altı. elli altıdan sekizi çıkarırsak ne olur? kırk sekiz olur. İsterseniz bunu iki ile sadeleştirelim. X kare artı on x artı yirmi dört eşittir sıfır. Bu nedir? dörde altıdır. Buradan kökler ne gelir? Eksi dörde eksi altı gelir. D seçeneği. Gerçel sayılarda işlemleri tanımlanıyor. Olduğuna göre ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Kare içerisinde olursa ne olacakmış? İfadenin karesinin beş fazlasını alacakmış. O zaman iki u artı birin karesini alalım. dört u kare, birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı dört u artı bir. Bir de neyimiz var? beşimiz var. beşi ilave ettik. Üçgen içerisinde olursa ne yapacakmışız? Bu ifadenin üç katını alacakmışız. Buradan ne yapacakmışız? biri çıkaracakmışız. Bu neye eşit? yüz altmış bire eşit. Şimdi bunu düzenleyelim. Şöyle yapalım. Eksi biri bu tarafa atarsam ne olur? Artı bir olur. Şurası ne olur? yüz altmış iki olur. Bu üçe tam bölünüyor mu? Bölelim. Bu üç bölünür. üçün katı çünkü. üçe böldüğümüzde ne olur? üç kere beş on beş, on iki, elli dört. Şununla şu o zaman sadeleştiriyorum. elli dört. E bunu düzenleyeyim. Bu dört u kare artı dört u. Burada altı var. elli dört buraya eksi elli dört olarak geçer. O zaman burada ne olur? elli dörtten altı çıkarsam kırk sekiz, eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Bunu dört ile sadeleştirirsem u kare artı u eksi on iki eşittir sıfır. E bunu çarpanlarına ayırıyorum. dörde eksi üç. Çarpım burası toplum buraya veriyor. O zaman u nedir? dörttür. U nedir? U nedir? Eksi dörttür. U nedir? üçtür. E, çarpanlar ayırırken bu. Kökler ise eksi dörde üç çıktı. Şimdi gelelim buraya. U'nun alabileceği iki farklı gerçel sayı değeri vardır. Doğru. U artı bir eksi on olabilir diyor. Şimdi U yerine eksi dört yazarsam bu ne olur? Eksi üç olur. Bu şekilde olursa ne yapıyorduk? Eksi üç ile üçü çarpıyorum. Eksi dokuz, eksi bir daha eksi on. Ola, evet olabilir.
U yerine eksi dört yazarsam bu ne olacak? Eksi altı olacak. Eksi altının karesi nedir? otuz altı, beş daha kırk bir. O uymadı ama şuna bakalım. üçün karesine, yani hem eksi dört olabiliyordu hem üç olabiliyordu. Bu sefer üçü deneyelim. üçten iki çıkardık bir. birin karesi bir artı beş altı mı? Olabilir mi? Olabilir. Doğru cevap E seçeneği. Olduğuna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi ne yapıyormuşuz? beş fazlasını alacakmışız. O zaman beş fazlasını alalım. Yani u kare artı beş u'nun beş fazlasını alacağız. Sonra tekrar aynı şekil var. Ne yapacağız? Bunun beş fazlasını alacağız. E beş fazlasını bir daha alalım. Bu neye eşit? doksan dörde eşit. Bunu çözeceğiz. U kare artı beş u. Bura on, bura eksi doksan dört, bura eksi seksen dört olur. Eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsam on ikiye eksi yedi. Çarpımı buraya verecek. Toplamı buraya verecek. Buradan u ne gelir? yedi gelir. U ne gelir? Eksi on iki gelir. U'nun alabileceği iki farklı gerçel sayı değeri vardır. Doğru. U'nun alabileceği değerler farkının mutlak değeri on dokuzdur diyor. Yani bundan bunu çıkardığımızda veya bundan bunu çıkardığımızda on dokuz elde ediyoruz mu? Evet, bu da doğru. U artı beş bir gerçel sayıdır. Tam yedi koysak gerçel sayı ama eksi iki koyarsak gerçel sayı olmaz. Çünkü daima diyor. O zaman bir ile iki C seçeneği. Yukarıda algoritması verilen programda yazılırsa ekrandan çıkan sayı kaçtır diyor. Şimdi A yerine bir yazarsak şuradan yazalım. Ne olur? X kare, B yerine iki yazıyoruz. iki x artı C yerine on beş yazıyoruz. Köklerin gerçel olması için ne olması lazım? Delta'nın sıfır ya da pozitif olması lazım. Negatifse olmaz. Şimdi bunun deltasına baktığımız vakit nedir? E, negatiftir. O zaman ne yapacağım? B'yi bir azaltacağım. C'yi üç azaltacağım. C'yi bir azaltırsam ne olur? E, artı x olur. Bunu üç azaltırsam ne olur? on iki olur. Bu hala nedir? Bunun e, deltası negatiftir. O zaman gene bir azaltıyorum. bir azaltırsam ne olur? X'li bir ifade kalmaz. sıfır x olur. Şurası da ne olur? Artı dokuz olur. Bunun da deltası negatif. Tekrar bir azaltıyorum. X kare eksi x. Şurası da ne olacak? Artı altı olacak. Şimdi bunun deltası nedir? Eksi birin karesi bir. Eksi dört çarpı a çarpı c. Bunun da gene olmadı. O zaman bir daha azaltıyorum. X kare eksi iki x. Şunu da ne yapıyorum? üç azaltıyorum. Bunun şeyine bakıyorum deltasına. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı a çarpı c. Gene olmadı. Bir azaltıyorum. Ne oldu? X kare eksi üç x artı sıfır oldu. Artık bunun nedir? E, deltası e, vardır. Pozitif, e, negatif değildir. Yani gerçel kökleri vardır. Şimdi bizden ne istiyor? E, A artı B artı C'nin toplamını istiyor. A'mız bir, B'miz de eksi üç, C'miz de sıfır. Bunların toplamı ne yapar? Eksi iki yapar. Doğru cevap ne olacak? C seçeneği olacak.